Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T Hocanız. Bir soru çok taktik serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Hemen sorumuza başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, bir soru çok şey değiştirir diyoruz ve hemen sorumuzu çözmeniz için şöyle bir elimi çektim ve sorunun çözümüne başlıyorum. Aşağıda on santimetrelik cetvel ve eş bölmelere ayrılmış iki farklı çubuk verilmiştir. Bakın görüyoruz, burası on santim. Şu çubuk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya ayrılmış. sekizinci parçası onu biraz geçmiş fark ettiyseniz. Şimdi hani onu inceleyeceğiz zaten. Görseli yorumlamamız da önemli burada. Şu çubuğumuz, kırmızı çubuğumuz bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrılmış. Üçüncü çubuğundan itibaren arkadaşlar, yani üçüncü bölmeden itibaren böyle onu biraz geçmiş. Buradan bunu anlıyoruz. Eş bölmeler olduğunda zaten vermiştik. Yukarıda verilen sarı ve mavi çubuklar bir üçgenin kenarlarına aşağıdaki gibi yerleştirildiğinde tam denk gelmektedir. Yani sarı çubukla böyle A B kenarını, A C kenarını kırmızı çubukla ölçebiliyoruz. Buna göre B C uzunluğunun santimetre cinsinden en küçük tam sayı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi en küçük tam sayı değerini bulmak istiyorsunuz değil mi? Burada bir üçgen eşitsizliği söz konusu. Üçgen eşitsizliği olduğunda nasıl yazıyorduk? Bir kenarımız iki kenarın toplamından mutlaka küçük olması gerekiyordu. İki kenarın farkının mutlak değerinden de mutlaka büyük olması gerekiyordu. Buradaki mutlak değer kafanızı karıştırmasın. Büyükten küçüğü çıkardığınızda zaten negatif olmayacaktır. Çünkü uzunluk negatif olamaz. O zaman yani şuna bakacağız. İlk kenarın toplamından küçük, ilk kenarın farkından da büyük olacak şekilde ayarlamamızı yapmamız gerekiyor. Bize en küçük değer dediği için iki kenarın farkından büyük olacak şekilde bir tam sayı değeri seçmemiz önemli. Peki arkadaşlar bunlar kaç santime denk geliyor? Hani şuraya kadar hani ona geç dedik ama burası ne acaba? Şuradan cetvelden dikkat edersek bakın şurası bir virgül beş ile örtüşüyor. Ha bir virgül dört de diyebilirsiniz belki. Hani hocam işte bir iki milim oynasa herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ona göre değerlendirdim soruyu yazarken bir buçuk. Bakın o zaman şöyle oluyor. Burası üç, burası dört buçuk, burası altı, burası yedi buçuk, burası dokuz, burası on buçuk. Burası da arkadaşlar bir buçuk daha eklerseniz on ikiye denk geliyor. Oran orantıdan da yapabilirsiniz. Yani şurası on iki santimetreye denk geliyor. Yazdım buraya on iki santimetreyi. on bir nokta dokuz desen de sıkıntı yok yani, onu demek istiyorum. Sonra buraya geldiğinde bak burası üç buçukla örtüşüyor. Burası yedi ile örtüşüyor. Burası on buçukla örtüşüyor. Buraya geldiğimizde arkadaşlar o zaman şöyle düşüneceğiz. üç buçuk üç buçuk artıyor ya. on buçuğa üç buçuk daha eklersek on dört, üç buçuk daha eklersek burası ne olacak? on yedi buçuk olacak. Yani şu kenarımız da on yedi buçuk santimetre olacak. E hocam madem böyle niye bizi uğraştırıyorlar ya? Böyle verseler ya on iki, on yedi buçuk. Arkadaşlar Zaten onu yapabiliyorsanız bunu da yapabilmeniz gerekiyor. Sadece işte bu görseli yorumlamak, okuduğunu anlamak devreye giriyor burada. O zaman hadi on yedi buçuktan on ikiyi çıkaralım. on yedi buçuk eksi on iki küçüktür. Ne olması gerekiyor? B C kenarından. B C kenarından. Peki on yedi buçuktan on ikiyi çıkardığımızda beş virgül beş oluyor değerli arkadaşlar. beş virgül beş B C kenarından küçükse B C'nin alabileceği tam sayı değeri en az değerli arkadaşlar bakın en az altı olmalıdır. Doğru cevabımız burada C seçeneğidir. Ha hocam burada işte ben bir buçuk almadım da bir nokta dört aldım. E bir nokta dört alsan da mesela bak onu da göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir nokta dört ile sekizi çarparsan sekiz kere dört otuz iki, sekiz kere bir sekiz, e, üç daha on bir. on bir virgül iki yapıyor. Burada o zaman üç buçuğu almadın diyelim. üç nokta dördü aldın. Yine aynı şeyi dengeleyecek. Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani ama burada zaten hani o eşleştirmeleri biz olabildiğince e, örtüşecek şekilde vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Bir de burada sorunun mantığını anlamak, soruyu e, gerçekten hani çözebileceğinizi görmek önemli olan. Yoksa hani orada bir iki milimden dolayı e, sorunun gerekirse şıklar mesela hani dört, beş, altı değil de işte dört, altı, sekiz gibi verilir ki hani oradaki e, ikilemde bırakacak şey ortadan kaldırılır zaten. Gerekirse işte hani bu çizgiler çizilirse gerçi çok belli olur arkadaşlar ama hani buradan şunu da görmenizi istiyoruz. Ya bu bir buçukla, bu üçle, işte bu dört buçukla eşleşiyor. Bu bir buçuk, bir buçuk gitmiş. İşte bu işte e, üç buçuk, üç buçuk gitmiş şeklinde bunu görebilmeniz ve buna göre yorum yapmanızı istiyoruz aslında. Yoksa üçgen eşitsizliğini gayet rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünmekteyim arkadaşlar. En azından yapamıyorsanız bile bakın burada açıkladık. Çok basit bir kazanım olduğunu gördük. L G S derecelendirilmiş nitelikli matematik denemeleri kitabımızdan tamamı İ M T Hoca video çözümlüdür arkadaşlar. Aynı böyle kağıtla çözdüm. Video çözümlerini yapamadığınız ya takıldığınız soru olursa ya da işte İ M T Hoca bunu nasıl çözmüş derseniz video çözümlerinde izleyebilirsiniz. Ee, bunu da özellikle söylemek istiyorum. Ayrıca L G S Matematik full tekrar on altı Mayıs arkadaşlar iki bin yirmi bir Pazar günü saat on ikide canlı yayında, canlı detaylı taktikli bir şekilde inşallah sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz bu tekrarımızı. Mutlaka kaçırmayın diyorum. Hatırlatıcılarınızı kurun. Ee, mükemmel bir canlı yayın, mükemmel bir canlı tekrar sizleri bekliyor olacak. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar da videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, aynı zamanda kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Hepinize bu zorlu süreçte başarılar diliyorum. Bu arada yarın bayram arkadaşlar. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah bayram hayırlara vesile olur. İnşallah başarılarınızın artmasına vesile olur diyorum. Ee, bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.